Efendim sektörel analiz programında bugün çok farklı bir konu işleyeceğiz. Windsurf, Windsurf okulu var. Efendim nerede var? Tuzla'da var. Efendim Cihan Anasal e, windsurf eğitmeni bugün konuğumuz. Efendim Cihan Anasal bin dokuz yüz seksen iki yılında windsurf sporunu ilk defa Türkiye'ye getiren isim. Kendisi bir eğitmen. Efendim e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey, merhaba.
Efendim e, hemen sizi tanıyalım.
Ee, ben Cihan Anasal, yetmiş bir yaşındayım. Ee, lise eğitimimi İstanbul Erkek Lisesi'nde yaptım. Almanya'da İktisat e, Fakültesini bitirerek e, muhtelif işler yaptım. Oradan e, seksen, seksenli yıllarda İspanya'da rüzgar sörfü sporuyla tanıştım. Tesadüfler beni bin dokuz yüz seksen iki yılında Bodrum'da Gümbet Koyu'nda Türkiye'nin ilk uluslararası rüzgar sörfü okulunu açma şansı verdi. Ben de bilgi ve birikimimi Türkiye'deki gençlere sunmak üzere elli kişilik bir e, uluslararası hocalık kursu açtım. Buradan yetişen hocalar Türkiye'ye rüzgar sörfü sporunu tanıtmak üzere dağıldılar ve e, Antalya, Ege'deki uluslararası tatil köylerinde spor hocaları oldular. Ondan sonraki yıllarda da sörf okulları e, gelişti. Ben Türkiye'deki yerli yabancı hocaları sertifikalı olarak yetiştirdim. Ve ondan sonraki yıllarda da rüzgar sörfü sporu Alaçatı, e, Kuzey Ege, Güney Ege, Akdeniz, Fethiye, Alanya e, yayıldı. Ama e, bin dokuz yüz seksen iki yılından beri Türkiye'deki bütün rüzgar sörfçüleri iletişim halindeyim. Onların abisiyim. Onların da e, söyledikleri gibi hocaların hocasıyım.
Efendim e, Tuzla çok güzel bir e, ilçemiz. Sahiliyle ünlü bir ilçemiz. Siz bu okulu Tuzla'ya taşıdınız. Ama isterseniz ilk önce windsurf e, kavramı, e, efendim windsurf sporu nasıl bir spordur? Böyle kısaca bir bilmeyen izleyici bilirler ama bilmeyen de çıkabilir. Bilmeyen izleyicilerimiz için biraz anlatabilir miyiz?
Rüzgar sörfü sporu bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Amerika'da bulunan bir spor. Özellikle dalga sörfü yapılan yerlerde dalganın yeterli olmadığı anlarda bazı arkadaşlar bir yelken donanımı takarak dalga sörfüyle dalgaların olduğu yere gitmeyi becermişler. Bundan sonraki yıllarda yetmişli yılların sonlarında Avrupa'da bir disiplin olarak geliyor. Rüzgar sörfü bildiğimiz yelken sporundan farklı olarak bir sörf tahtası üzerine yelken donanımını monte etmeyle ve sadece yelken donanımıyla yön vermeyle yapılan bir spor.
Rüzgar olan her yerde, her bölgede yapılabilir. Özellikle Türkiye'de de Ege'den e, Bodrum'a, Datça'ya, Fethiye'ye kadar olan alanlarda dünyanın en iyi rüzgarı hakimdir ve bu e, rüzgarı da e, kullanarak rüzgar sörfü yapılır.
Efendim siz okulunuzu Tuzla'ya taşıdınız. E, Tuzla maceranıza e, gelelim isterseniz. Tuzla'da okulun macerası nasıl başladı, ne zaman başladınız, faaliyetleriniz neler? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
E, bizim Tuzla ile tanışmamız ilk bin dokuz yüz seksen altılı yıllarda oluyor. İstanbul Mercan e, sitesindeki e, sporcular rüzgar sörfü eğitimi almak üzere benim Bodrum'daki sörf okuluma müracaat etmişlerdi. Ben e, seksenli yılların sonunda İstanbul Mercan sitesinde bir sörf okulu açarak Tuzla ile bu sporu tanıştırdım. Daha sonraki yıllarda esas e, büyük bir merkez olarak Mimar Sinan Büyükçekmece'de bir rüzgar sörfü kulübü açtık. Burada faaliyet verirken bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılının başında Tuzla'dan Ankara Mercan sitesinin içinden Yelken Kulübü üyeleri e, mutlaka Tuzla'da rüzgar sörfü sporunun olması için benim bilgilerimden faydalanmak istediklerini söylediler. Dolayısıyla bizim Tuzla'ya e, ayak basışımız iki bin yılında e, Ankara Mercan sitesi bünyesinde Yelken Kulübü'nün içinde e, bir faaliyettir ve çok başarılı ve çok ses getiren bir faaliyet oldu. Hemen arkasından bulunduğumuz yerde e, Tuzla'ya yakışır bir plaj, Tuzla'ya yakışan e, lokantalar açıldı. Yani Dodo Balık Lokantası ve Dodo Beach e, benim e, ilk rüzgar sörfünü Tuzla'da başlattığım yerde oldu. Sonra on altı sene biz burada hizmet verdikten sonra e, benim bulunduğum yerden şu anda Kamil Abduş Gölü'nün önünde, lagunun önünde mükemmel bir kumsalın oraya tamamen münferit bir e, araziye e, taşındık ve sekiz senedir de burada faaliyet veriyoruz. Ansal Windsurf Okulu diye geçen e, bu okulda biz yediden yetmişe e, bu spora gönül vermek isteyen, bu sporla tanışmak isteyen her sporcuya açığız. Hatta onları çok kısa zamanda yetiştirip asistan windsurf öğretmeni, hatta ileri dönemlerde de windsurf öğretmeni olarak e, sektöre kazandırdıktan sonra bunların e, Türkiye'nin herhangi bir e, koyunda, kasabasında, sahilinde e, emektar olarak e, spor yapmalarını sağlıyoruz ve para kazanmalarını sağlıyoruz.
Efendim windsurf bir yaz sporu mudur? Bir. İkincisi Tuzla'nın şartları windsurf için uygun mudur?
E, rüzgar sörfü e, Sporu olarak on iki ay yapılacak bir spor. Tuzla'nın şartları e, dünya standartlarına göre on üzerinden değerlendirme yaparsak yedi yedi buçuk puan alabilecek bir e, konumda. Çünkü e, Tuzla'da, bizim bulunduğumuz koyda sahile paralel bir rüzgar hakim, e, kuzey rüzgarı. Bu da e, denizde dalga olmamasına fakat e, sporcunun maksimum sürate çıkmasına e, fayda sağlıyor. Dolayısıyla Tuzla on iki ay rüzgar sörfü yapılabilecek e, bir e, koydur.
Sizde efendim bir de kürekli rüzgar sörfü ve kanatlı e, rüzgar sörfü var.
Evet.
Açalım isterseniz.
Rüzgar olmadığı günlerde özellikle Avrupalıların e, rüzgar sörfü ekipmanını kullanmaları için yelken yerine bir kürek kullanıyorlar. E, Venedikli gondolcular gibi sörf tahtasının üzerine ayağa çıkıyorsunuz. E, elinizle küreği çekerek rüzgarsız bir havada, durgun suda e, gezinebiliyorsunuz. Güzel safariler yapabiliyorsunuz. Bizim koyumuz zaten sağ tarafta tersaneler, sol tarafta Deniz Harp Okulu ve onun önünde de Tuzla'nın nadide adaları var. Biz e, bu koy içerisinde hatta bazen Deniz Harp Okulu'ndan çıkarak e, sol taraftaki adalara kadar e, kürekli rüzgar sörfüyle ufak tefek e, geziler yapıyoruz. E, bir, bir buçuk saatlik bu gezilerde vücudun bütün kasları çalışıyor. Çok faydalı bir spor.
Windsurf yapabilmek için belli bir fiziksel kural var mıdır efendim?
E, windsurf yapabilmek için aslında güçlü olmak gerekiyor mu? Fiziksel özellikleri olması gerekiyor mu diye sorabiliriz. Hayır, gerekmiyor. Ama gördüğünüz gibi windsurf sporcuları e, çok iyi fiziğe sahip e, sporculardır. Bunun sebebi de bunlar bu spora başlamadan önce böyle bir vücuda sahip değillerdi. Bu spor sayesinde bütün adaleleri, kasları geliştiği için e, orantılı bir vücuda sahip oluyorlar. Güçlü ve dinamik sporcular oluyorlar. Aynı şekilde zihin zindeliği de veren bir spor.
Efendim Türkiye'de ne durumda windsurf sporu ve Tuzla'da ne durumda?
Türkiye'de e, benim başlattığım hareket seksen iki yıllarda Bodrum, Bodrum Yarımadası'nın bütün koylarında, e, Marmaris, Datça'da e, gelişmeye başladı. Hemen akabinde e, Çeşme Alaçatı koyu e, koyunda çok güzel bir e, sportif faaliyet başladı. İlk e, uluslararası okullara ta- destek olarak yurt dışından Alman seyahat şirketleri de Türkiye'ye e, Uçaklarla e, eğitim alsın diye rüzgar sörfçüleri getirdiler. Alaçatı üzerinden Türkiye'ye yepyeni bir yelpaze daha açıldı. E, şu anda e, Türkiye'de çok önemli e, su sporları merkezleri var. Bunların başında Alaçatı geliyor. Foça Datça hemen sağlı sollu simetriğinde. E, Bodrum Yarımadası'nın tamamı, Kuzey Ege, Ayvalık, e, Cunda, e, daha yukarılara çıkarsak e, Çanakkale ve Gökçeada, özellikle Gökçeada gene dünya standartlarında rüzgara sahip bir e, adamız. Buraya da bol miktarda Romen ve e, Bulgar e, rüzgar sörfçüleri geliyor. E, oradan da dönersek Tekirdağ üzerinden İstanbul, İstanbul'da da Büyükçekmece, Caddebostan, Tuzla üçgeninde bu spor devam ediyor. E, dünya standartlarında e, sporcular yetiştirdi Türkiye. E, gene dünya standartlarında yarışçı yetiştiren sörf akademileri var. Bunlar e, gene Alaçatı'da bulunuyor. E, bir taraftan Çağla Kubat e, Sörf Akademisi, diğer taraftan Bora Kozanoğlu Sörf Okulu, gene uluslararası standartlarda Mayga Sörf Okulu, Action Sörf Okulu. Bunlar e, dünyanın her yerinden sporcuları ve yarışçıları yetiştiren okullar. Urla'da da çok büyük bir e, hareket var. E, Urla'da da dünya standartlarında sporcular ve yarışçılar yetiştiriliyor. E, Çağla Kubat'ı Türkiye e, ve dünya e, şampiyon olarak tanır. E, Çağla da bizim okulumuzda antrenman yapmıştı. E, iki binli yıllarda.
Efendim, windsurf yapabilmenin bir yaş skalası var mıdır? Tuzlalı gençlerin ilgisi nasıldır?
Windsurf için biz asgari sekiz yaş e, olarak belirledik. sekiz yaşından itibaren e, genç e, sporcular bu sporla tanışıp ilerletebilirler. Çok ısrar edenler oluyor bazen, yetenekli de oluyor. altı yaşa kadar eğitime başlatabiliyoruz. E, Tuzla'nın e, gençleri ve sakinleri bu spora çok e, yatkın ve e, ilgiyle izliyorlar. E, gelenleri de biz boş çevirmiyoruz. En azından tanışmaları için ücretsiz eğitim veriyoruz. Tanıştıktan sonra da e, finansal imkanlarına göre de yönlendiriyoruz. Ya e, ücretsiz olarak yetiştirip bize yardım etmelerini sağlıyoruz.
Yavaş yavaş sona doğru gelirken efendim maliyetli bir spor mudur bu?
E, aslında maliyetli bir spor değil. E, dediğim gibi bu sporu öğrenmek için beş saatlik bir acemi eğitiminden geçmeniz yeterli. E, bir saat içinde de bu sporla tanışıp Su üzerinde hareket etmeniz başlıyor. Yani biz bir saat içerisinde size acemi e, windsurfçu olarak karada e, sörf tahtasının üzerinde yelken kaldırmayı, denge sağlamayı, e, start alıp e, su üzerinde hareket etmeyi gösteriyoruz. Ondan sonra hemen e, bizim kıyımız altmış santim derinlikte. Dolayısıyla suya düşmeden, saçınız ıslanmadan sörf tahtasının üzerinde yelken kaldırıp e, sağa sola gitmeye başlıyorsunuz. Biz bu eğitimde ip de kullandığımız için acemi hiçbir zaman öğretmeninden uzaklaşmıyor. Ve dolayısıyla bir saat içerisinde e, haz almaya başlıyor.
Efendim İstanbullu ve Tuzlalı spor severler size nasıl ulaşabilirler?
Bizim e, direkt Instagram sayfamız var e, veya Ansal Windsurf diye Google'a girdikleri zaman e, oradan bize ulaşma bilgileri çıkıyor.
Sevgili Tuzlalılar, bugün sektörel analiz programımızda çok özel bir konu işledik. Cihan Anasal, windsurf eğitmeni, Ansal Eğitim Merkezi'nin sahibi aynı zamanda, değil mi efendim?
Evet.
Çok teşekkürler efendim. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Ne demek?
Bizi kırmadınız, kabul ettiniz.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.